Demiştim ki Mehmet Muharrem Elbay cinayetiyle ilgili duruşma görülecek ve bunun karar duruşması olması bekleniyor. Gerçekten herhalde ya bütün konuları yani hepimiz aynı ilgiyle e, yaklaşıyoruz ama bazen e, karşı taraf olayı kişiselleştirince ister istemez hani iş inada biniyor. Yani bende de galiba öyle olmuştu. İşte burada da Cahit Ergül ve daha sonra programımıza konuk olan e, Zeynep Ergül. Ya o kadar enteresan bir iş ki biliyorsun Mehmet Muharrem Elbay'ın öldürüldüğünü, cesedi bulamıyorsun. Ee, bunu yani biz derken e, Gaziantep'in her zaman e, çok takdir ettiğim cinayet e, bürosunun de, deneyimli dedektifleri adım adım takip ediyorlar. Biliyorlar adamcağız öldürülmüş. Cahit'in öldürdüğünü de biliyorlar. Fakat gel bunu delillendir. Ee, Cahit de biliyorsunuz e, ilk yayına bağlandığında bir dakika ben bir ara vereyim öğle namazını okuyayım geleyim diyen, hani kendisini böyle anlatan, daha sonra da stüdyoya geldiğinde biliyor musunuz ya ben bu ülkede hani en son imam olacak kişiydim işte babamın yüzünden oldum diyen de enteresan bir tipti. Geldi konuştuk, her şeyi ortaya koyduk ama delillen, iş delillendirmeye gelince işte bir yerde tıkanıldı. Aradan geçti bir, bir buçuk yıl biliyorsunuz Zeynep Ergül geldi stüdyomuza. Abi evimi yaptırın diye geldi. Kızım kayıp evimi evet. yaptırın diye geldi. Ama daha sonra ben onu anladım ki aslında kızı kayıp diye gelmiyor. Kızı zaten dört ay önce kaybolmuş. Amacı evde yapılırsa iyi olur ama aslında amaç birilerine gözdağı vermek. Kime? Cahit Ergül ve diğer kardeşlerine. Neden? Ona babalarından kalan mirastan yeterli derecede pay vermediklerini düşündüğü için. Buraya kendi ayağıyla geldi. Eve baktım, dedim ki ulan yandaki ev bizim Cahit Ergül'le e, Mehmet Muharrem Elbay'ın kapıştığı ev değil miydi? Böyle tepeden bakınca insan hatırlıyor. Aa sen Cahit'in kız kardeşi misin? Evet. Oradan tıkır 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 siz değerli izleyicilerimizin gerçekten telefon bağlantıları ve büyük destekleriyle Cinayet Büro zaten hiç işin peşini bırakmamıştı. Tekrar konuya şöyle bir sarıldı sizlerin verdiği ifadeyle ve beş kişi de iki yılı aşkın süredir e, duruşmaları sürüyordu. Cezaevinde yatıyorlardı.
Yani bunların şu neticeyi alması, Allah'ın ayaklarına dolaştırması.
Aynen öyle.
İlahi bir takdir. Evet. Başka bir şey değil. Biz dosyayı kapattık biliyorsunuz. Siz de söylediniz. Artık iş bitti. Ele geçen bir şey yok. Daha doğrusu biz her şeyi, fotoğrafları yerli yerine koyduk ama ceset bulunmadı.
Ya sonrasında da dediğim gibi Cinayet Büro hiç işin peşini bırakmadı.
O olmadı, bu olmadı.
İşte daha sonra Cahit bir asidin içine düştü, kalçasını yaktı, hastaneye gidemedi.
Evet.
Hep böyle bir teknik, fiziki takip hep devam etti.
Evet, evet.
Ee, işte niye sen yaktın kalçanı? İşte tabela yaparken yaktım. Sonradan anlaşıldı ki meğerse cinayet e, cesedi yok etmek için aslında. Yani Cinayet büroda ben de biliyorduk ki cesedi yok etmek için asitle uğraşırken yaktı orasını burasını falan ama hep bir şekilde sıyırdı, bir şekilde sıyırdı. Ta ki gelmesiyle,
Ama işte Zeynep Hanım'ın buraya evle ilgili gelişinde artık ilahi netice kendini ortaya koydu. Cenab-ı Hakk'ın takdiri.
evet, Allah bir yerde ayaklarına doğuyor.
Demek ki herkese bir ayağını dolaştırıyor. Hiç kimse yaptığıyla bu dünyadan öbür dünyaya elini kolunu sallayıp gitmemesi lazım. Allah'ın takdiriyle de gitmiyor. Bizlerin bu programın sayesinde de, sizin sayenizde de yapılmaması hiç kimsenin inanmadığı neticeler alınıyor.
Evet, Allah'a şükürler olsun.
Bu gerçekten, bu gerçekten hiç inanılmayan bir netice. Her şey bitti. Elimizi kolumuzu bağladık. Biz sizinle kuliste burada konuşurken neticeyi görüyoruz. Olayın nasıl olduğunu biliyoruz.
Her şey.
Ama maalesef cezai yönden, hukuki yönden elle tutulur, gözle görülür duruma gelmediği için.
Kaç tane daha öyle konumuz var ama onlar da çözülecek, ben inanıyorum.
Evet, ama işte ilahi neticeyle, ilahi takdirle Zeynep Hanım'ın tekrar hiç ilgisiz bir olayla gelişi.
Ya mesela Zeynep onu aylarca anlatmış cezaevlerinde benim abim işte öldürdü falan diye ama şimdi onu gören izleyicilerimiz onun Cahit Ergül'ün kız kardeşi olduğunu bilmiyorlar ki yayına gelince tanıdılar.
Evet, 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 evet.
Aa sen o değil misin diye ve hiç susmadılar.
Şimdi bakalım,
Gaziantep'te de konular hiç yarıda kalmaz. Gaziantep halkı da hem etrafıyla çok konuşan hem de konuştuklarını da paylaşan bir e, ilimiz. O nedenle...
şimdi sizin ağzınızdan hukuki ve cezai sonuçları duyalım.
Evet, dün efendim e, Gaziantep Cinayet Büro'da konuyu takip ediyordu.
İlahi takdirin yanında. Evet.
Dedim ya onlar da yıllardır artık iş böyle inada binmişti her birimiz için.
Evet, evet.
E, onlar da takip ettiler ve e, e, Ağır Ceza e, Başkanı konuya e, Mehmet Muharrem Elbay'ın e, akrabalarına başsağlığı dilerek başlamış duruşmaya. E, çünkü biliyorsunuz ceset bulunamadı. Hani bu da çok önemli. Ceset yoksa cinayet yok deyip geziyor ya bazıları, beni sinir ediyorlar. Ee, başsağlığı dileyerek e, başlamış, mahkemeyi öyle açmış.
Güzel. Evet.
Ve e, efendim üç tutuklu sanık, sanık. Bir tanesi Cahit Ergül, tabii tanıyorsunuz. Diğeri Ercan Mercanoğlu, Cahit'in abisi Mustafa'nın kayınbiraderi. Onun Mehmet Muharrem Elbay'ı e, arabayla alıp çiftlik evine götürdüğü e, daha ilk günlerden itibaren konuşulan iddialar arasındaydı. Ve Ercan Bozkurt, Zeynep Ergül'ün eski eşi ki e, cezaevinde ilk itiraf ondan gelmişti. Tasarlayarak kasten öldürme ve suçu gizleme, delilleri ortadan kaldırma suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldılar her üçü.
Ah.
Öte yandan yağma suçundan on ikişer yıl aldılar. Yani ağırlaştırılmış müebbetin üzerine. Ardından kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlamasından da dört yıl on bir ay ceza aldılar. Yaklaşık beş yılda oradan aldılar. Yani toplamda ağırlaştırılmış müebbet ve on yedi yıl artı on yedi yıl hapis cezasına çarptırıldılar ayrı ayrı.
Evet.
Tutuklu sanık Mustafa Ergül, onu da çok iyi tanıyorsunuz. O da Cahit Ergül'ün diğer abisi. Hani gözünde problem olan, eşi de stüdyomuza katılarak o da anlatmıştı bazı şeyleri. O da kasten öldürme suçuna yardımdan on sekiz yıl, artı yağma suçuna yardımdan altı yıl, artı kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçuna yardımdan iki yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Ve en çok merak edilen e, bence tutuklu sanıklardan bir diğeri de Zeynep Ergül'dü. Tabii Zeynep'in çok enteresan bir tarafı var. Ee, Zeynep bir taraftan da kendini sevdiren de bir kadın. Yani o yalanlarıyla, dolanlarıyla o hayatı öyle yaşamış, öyle görmüş, öyle ona anlatmışlar. Doğrunun ne olduğunu düşünüyor. Çok da zeki bir kadın bence, zeki bir kadın. Ee, işte oradan o atasözü, buradan bu bilmem ne falan öyle bir ge- geçiriyor. O da tutukluydu biliyorsunuz. İki yılı aşkındır cezaevindeydi. Size hatta bir görüntüyü göstermiştim izleyicimizin paylaştığı. Yine cezaevinde de hastayım diye e, hastanelere <laughs> dolaşıyordu. E, o suçu gizleme, delilleri ortadan kaldırma suçlamasıyla dört yıl hapis cezası aldı. E, cezaevinde yattığı yirmi beş ay göz önünde bulundurularak tahliye edildi.
Tamam. Normal.
Hı.
Normal, tahliyesi normal.
Bence de normal.
Evet.
Aslında şöyle, iddianamede e, Zeynep de diğer tutuklu sanıklardan ayrılmamıştı.
Evet.
O da tasarlayarak kasten öldürme suçlamasıyla e, iddianamede yer e, alıyordu.
Evet. Evet.
Fakat e, daha sonra suçu gizleme, delilleri ortadan kaldırma suçlamasıyla dört yıl hapis cezası aldı. Bence bu cinayeti ortaya çıkarttığı için de hani ben bu indirimi açıkçası bir şey söylemiyorum.
Evet.
Sonuçta orada Cahit ne derse o olmuş. E, bunu da kabul etmek lazım.
Evet.
E, zaten kocası da içeride, diğer iki abisi de içeride. Ne bileyim valla Zeynep de çıktı.
Evet.
Ee, bir bant hazırlamışlar arkadaşlarımız bu konuyla ilgili. Zeynep'in orada özlü sözlerine de fazlaca yer vermişler. Gerçekten Zeynep bu özlü sözlerinle hepimizin hayatında e, yer ettin.
Yeter artık ya.
Adam buraya gömülmüş.
Niye sana yanlışlıkla ver?
Müge Anlı'nın gazetecilik başarısıyla aydınlatılan cinayet.
Mehmet Muharrem Elbay cinayetiyle ilgili gerçekleşecek duruşmanın karar duruşması olması bekleniyor.
Mehmet Muharrem Elbay cinayeti davasında karar.
Mehmet Muharrem Elbay cinayetiyle ilgili Ağır Ceza Mahkemesi tarafından karar açıklandı.
Tutuklandım.
Tutuklu üç sanığa ağırlaştırılmış müebbet.
Ağırlaştırılmış müebbet, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve yağma dolayısıyla cezalar verildi.
Mahkemeden Zeynep Ergül'e tahliye.
Zeynep Ergül hakkında ise tutuklu bulunduğu süre göz önünde bulunarak tahliye kararı verildi.
Gaziantep'te kahvehanecilik yapan iki çocuk babası Mehmet Muharrem Elbay, yirmi sekiz Şubat iki bin on yedide kaybolurken bağ evi yüzünden cinayete kurban gittiği gerçeği Müge Anlı'nın takipçiliğiyle aşama aşama ortaya çıkartıldı.
Babadan kalma bir arazi. Cahit Ergül o sırada eşinden mal kaçırma davası olduğu için tutuyor o arsayı işte bu rahmetlinin üzerine yapıyor. Her şey öyle başlıyor.
Kızını arama bahanesiyle programımıza katılan Zeynep Ergül, Mehmet Muharrem Elbay'ın bağ evini paylaşamadığı Cahit Ergül'ün kardeşi çıkmıştı.
Zeynep Hanım'ın evinden gördüğümüz diğer ev işte Mehmet Muharrem Elbay'la Zeynep'in erkek kardeşi Cahit'in bölüşemediği ev. İddialar da senin kocanla Cahit Ergül'ün Mehmet Muharrem Elbay'ın başına bir şey getirdiğiydi.
Gittiği her yerde Müge Anlı'ya başvurup abiyle ilgili itirafta bulunacağını söyleyen Zeynep Ergül'ün sorulan sorular karşısında hayrete düşüren yanıtları da vardı.
Kapalı cezaevinde bu bayanı gördüm. Müge Anlı'ya çıktı benim abim dedi. Adamı öldürdü, kuyuya attı ama kimse bulamadı dedi.
Herkesin dedim ne yaptığını dedim anlatacağım bana dedim.
Ben ne
İşte bana yaptıklarını anlatacağım dedim.
Ben eşim ve Cahit Mehmet'in ölüsünü buraya attık. Arasalar bile bulamazlar demiş.
Yalan. Abu! Ben her zaman derim mızrak çuvalda gizlenmez. Mevlana Rumi Hazretleri diyor ki ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi. Benim ağırlığım yer üstüne, rızkım Allah'ın üstüne.
Nereden biliyorsunuz böyle özlü sözleri ha?
Ha. Ben hayatın, hayatın da mektebini okuyayım Müge abla. Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Tas yere düşmeden cıngırdar mı?
Kim öğretiyor size bunları?
Söyleyene de söyletene bak Müge abla. Gel onlar...
Zeynep var ya kara kutu gibi ha.
Kendine has sözlerinin yanı sıra sık sık hastalanarak dikkatleri üzerine çeken Zeynep Ergül'le ilgili çarpıcı iddialardan biri de en yakınındaki kişiden geldi.
Gözüm görmüyor şu an hiç. Tansiyon da var. Şekerim de beş yüze çıkmış.
Oraya çıkıp milletin gözünü boyuyorsun. Felçliyim diyorsun, yok gözüm görmüyor diyorsun.
Görmüyor. Yalan mı söylüyorum?
Daha üç hafta önce ben kendisini dolmuşa binerken gördüm. Gözü görmeyen insan dolmuşa koşa koşa biner mi?
Ben hatırlamıyorum.
Engeli olduğunu öne sürerek pek çok şeyi yapamadığını söylüyordu ama ortaya çıkan her detay yine bir şaşkınlık nedeniydi.
Bana yani marul diye şey yaptı. Ben yani onu bilmem, asla bilmem.
Zeynep, Bunun marulla ne alakası var?
İşte ben dedim ki ne bu marul...
Hayır, sen hiç marul görmedin mi hayatında?
Yok marul dedim, göbekli oluyor dedim. Bu nasıl marulmuş dedim. Ben de hayret ettim yani.
Kendisine yönelik bir hayli sert sözler sarf eden abi Cahit Ergül'e cevap vermekten hiç çekinmedi Zeynep Ergül.
Demedi mi sana kocan abinin niye onu bıçakladığını?
Ben de iki adım attım diye, baktım diye fıçağı vurdu diye. Ben de o zaman diye vurulduğumu diye hissettim diye.
Hoppala. Bu bıçaklanma olayını ne, nereden çıkardı, niye çıkardı?
Kardeşlerimden dolayı can güvenlim yok dedim, beni öldürücüler dedim. Bundan dedim yedi sekiz ay önce de dedim benim eski eşimi bıçakladı dedim. Ben bu kardeşlerim, bacılarım çok tehlikeli insanlar dedim.
Komik mi, trajikomik mi? Zeynep eşittir çile yani ya.
Müge Anlı'nın günlerce yayın yaptığı bağ evi cinayetinin aile içinde alınan bir kararla gerçekleştirildiği öğrenildi.
Zeynep'in cezaevindeki kocası her şeyi itiraf etmiş. Mehmet Muharrem Elbay o çiftlik bağ evine götürülüyor ve ne yazık ki orada öldürülüyor.
Benim zaten hiçbir şeyden haberim yok ki, ben bunu size defalarca söyledim.
Öldürüp yemin ettiler.
Bütün kardeşler toplandı, Kur'an'a el bastılar.
Kur'an'a el bastılar.
Üç ayrı yere gömdüler.
Bir tanesini sizin kuyuya attık. Bir tanesini de dedi e, Cahit'in dedi kör kuyusuna dedi attık dedi. Bir tanesini de dedi bizim dedi bağ dedi gömdük dedi.
Hiç mi korkmadın? O evde yaşadın sen!
Telle önce boğmuşlar, sonra da bıçaklayarak öldürdüklerini anlatıyor.
Boynu. Öldürmüş. Sonra gömüyorlar. Sonra o gömdükleri yerden tekrar çıkartıyorlar. Tuz ruhu döktüklerini söylüyor.
Çünkü koku çıkmasın diye düşünüyorlar evet. Ve hani bir an evvel de kurtulmak istiyorlar. Sonra jandarma ve polis arama yapmaya başlıyor. Bu arama çalışmaları daha sonra Mustafa'nın bağ evine de sıçrayacak endişesiyle bu sefer cesedi oradan çıkarıyorlar.
Parçalara ayırıyorlar. Farklı yerlere gömüyorlar. Ercan ifadesi böyle.
Mehmet Muharrem Elbay'ın canına mal olan bağ evi cinayetinde beş sanık tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Tutuklandım.
Gerçekten bu görüntüyü üç yıldır bekledik ya.
Evet.
Mehmet Muharrem Elbay için adalet yerini bulurken adliye çıkışı Elbay ailesinin avukatı açıklamalarda bulundu.
Bu celse karar celsesiydi. Zeynep hakkında dört yıl hapis cezası verildi. Suç delillerini saklamaktan dolayı verildi. Kasten öldürme konusunda Zeynep hakkında herhangi bir karar verilmedi. Diğer sanıklarla ilgili mütalada olduğu gibi sadece Mustafa hakkında yardım etmeden ceza verildi. Diğer sanıkların tamamı hakkında ağırlaştırılmış müebbet, kişi hürriyetinden yoksun kılma ve yağma dolayısıyla cezalar verildi.
Acıları hala büyüktü ancak mahkemeden çıkan karar yüreklerine su serpmişti.
Buruk bir hüzünle bir sevinç yaşamaktayız. Az da olsa yüreğimize su, su serpildi. Bu olayların bu hale getirilmesini ilmek ilmek e, dokuyan elbette ki Müge Hanım'ın büyük katkıları var. Tabii ki yargı da gerekeni yaptı. Bunların bu dünyadaki çekecekleri cezalarını buldular. Artı ahiretteki de onu biz düşünemiyoruz. O bizim işimiz değil zaten. Yine de olsun adalet yerini bulduğu için mutluyuz.
Üç tutuklu sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılması karşısında en büyük sevinci ise şüphesiz ki Büşra Elbay yaşıyordu.
Hak ettikleri cezayı çok şükür aldılar. Hiçbir şekilde acımız dinmeyecek ama en azından ağırlaştırılmış müebbeti yediler. Müge Anlı programına gelmeseydik hiçbir şekilde bunlar açıklanmayacaktı. Müge Hanım'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Onu çok seviyorum. İyi ki var. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ben de Gaziantep Asayiş Şube Müdürlüğü nezdinde özellikle Cinayet Büro çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emek harcadılar. Dün onlar da duruşmayı e, takip ettiler. En azından emeğimiz zayi olmadı diye onlar da mutlu oldular. Çünkü herkes için önemliydi. Karşımızda hani herkesle öyle böyle dalga geçmeye çalışan bir adam vardı yani. Ay her şey ortada, yapamıyorsun. Çok sinir bozucu bir şey buna. Benim aslında Cahit'e en çok kızmamın sebebi de şu. Eee...
Hem bunları yaptı. Büşra da neredeyse burada elimizde büyüdü.
Evet.
Az buz değil, dört yıl sürdü yani. Elimizde büyüdü o çocuk.
Ve kızcağızın nasıl etkilendiğini o kadar gözlemledik ki.
Hayır, bir de onların malına, mülküne, oturdukları eve hacizler geldi falan. Şimdi hem bir şey yapıyorsun, yaptığını biliyorsun. Daha artık bu insanların elindeki avucundakine niye göz dikiyorsun? Tamam, cinayet işledin, aranızda ne yaşandıysa ona mahkeme karar versin. Ama bir durun ya, bir durun yani. Kötülüğün de bir sınırı olsun ya. Hani kötülüğün de bir sınırı olmalı yani bence. Zaten babasını öldürdün. Zaten hani annesiyle ilgili demediklerini bırakmadı o zaman o çevrede daha buraya gelmeden önce. İşte annesi yüzünden o öldürdü, annesinin sevgilisi öldürdü falan diye. Kadın zaten yatalak. Bir tane evde Büşra'dan daha küçük bir kız kardeş daha var. Daha bir daha hala alıp onlara şey yapmanın, e, evlerine haciz falan göndermenin bir anlamı var mı?
Eziyet etmenin ne anlamı var?
Ben mesela oralarda işte çok sinirleniyorum. Tamam, yaptığınız bir cinayet, bunu anladım. E ne yapabilirim? Geçmişe dönebilecek olsa keşke onu engelleyebilme şansımız olsa. E daha ne artık, bir dur otur be. Bir dur otur yani. Bazıları durup oturmuyor. Ee, Skype'ta mı? Büşra. Bir göreyim Büşra'yı. Büşra'cığım, gözün aydın.
Merhaba, iyi yayınlar Müge Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Hepimizden. Çok sevindik senin adına.
Bugün orada olmayı çok isterdim. Maalesef sağlık sorunlarımdan dolayı olamadım yanınızda. Ama kalbim sizinle, emeğinize, yüreğine sa- yüreğinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Allah sizden binlerce kez razı olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım benim.
İnanın oraya gelmeseydik bu olayımız yani hiçbir şekilde açıklanmayacaktı. Aydınlığa çıkmayacaktı. Emeğe geçen herkese, emniyetimize, savcımıza, hakimimize, avukatımıza, başta size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Acımız çok büyük ama bir nebze de olsa içimiz rahata erdi. Dünden beri çok mutluyuz. Yani sözün bittiği yer diyorum.
Canım benim. Yüzü gözü düzelmiş ya çocuğun.
Evet.
Vallahi ya yüzüne bir ferahlık gelmiş. Bilmiyorum siz hissettiniz mi? Evet ya, çocuğun yüzü gözü düzelmiş yani.
Evet.
Ay. Ya tabii daha aslında Büşra'nın işi bitmedi. Şimdi babasının ölüm raporunun çıkması gerekiyor. Babasının ölüm raporuyla beraber senetlerin iptali ve borçların giderilmesi için de başka işlemler yapılacak.
Evet. Evet.
Ee, Melikşah Korkmaz, e, ailenin avukatı. Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Bu zaman içinde çok yardımcı oldu o da bize. Şimdi artık ailenin bir de o e, davaları var. Onlar yürütülecek. Ama bence önemli olan e, bitti. Gerçekten Büşra, ben seni kutluyorum.
Çok şükür.
Sen var ya küçücük bir çocuktun buraya geldiğimizde.
Evet.
Gerçekten demin dediğim gibi böyle elimizde büyüdün gibi geliyor. Ve kendi ailenin bazı fertlerine de karşı çıkmayı göze alarak, onlarla da mücadele ederek pençe pençe bu sonucun ulaşılmasında, bu sonuca ulaşılmasında senin çok büyük bir payın var.
Evet. Çok şükür.
Güzel kızım benim.
Bugünlerimize binlerce kez şükürler olsun. En azından kafamız rahat ediyor. Yani onlar en azından elini kolunu sallayarak dışarıda gezmediler. Babamın kanı yerde kalmadı.
Herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Öpüyorum ben de.
Hakkınız çok. Hakkınızı helal edin bize.
Ay canım benim.
Emeğiniz çok.
Varsa eğer helal hoş olsun canım benim. Tatlı yanaklarından öpüyorum seni. Ben mahkeme başkanını da heyetini de kutluyorum. Sayın savcımızı da kutluyorum. Gerçekten onlar da yine e, literatüre geçecek bir karara imza attılar.
Evet.
Onları da ayrı ayrı kutlamak isterim. Asa, Gaziantep Asayiş Şube Müdürlüğü ile beraber. Ve e, Büşra Sendeyiz de istihbarat şefimiz Naim Tanç da e, işte bu her şeye neden olan o çok konuşulan bağ evinde, yanında da Mehmet Muharrem Elbay'ın yeğeni, yine tanıdığımız Büşra'ya çok destek veren ve o yüzden onun da kalbimde ayrı bir yeri var. Erol Elbay ile beraber. Erol'cum sana da günaydın, Naim'cim sana da günaydın.
Günaydın Müge Hanım. Hayırlı yayınlar.
Gözün aydın.
Müge Hanım günaydın, hayırlı yayınlar diyorum ben de. yirmi dört saattir Gaziantep'teyiz. Öncelikle şunu söylemeden geçmeyelim, üzerimizde kalmasın. Gaziantep'te kiminle konuştuysak, özellikle son zamanlarda sizin müdahil olup da çözümüne yardımcı olduğunuz, dile getirdiğiniz bütün konular için Gaziantep halkında kimi gördüysek herkes size selamlarını iletti, teşekkürlerini iletti. Öncelikle bunu buradan bir söyleyelim, o üzerimizde kalmasın.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ben de bütün Gaziantep halkını buradan sevgiyle selamlıyorum. Seviyorum Gaziantep'i. Vallahi vaktim oluyor. İlk nereye gitmek istiyorum? Biz Gaziantep'e giderim ben.
Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi,
<laughs> Bir acılı bir şeyler yeriz.
Gidelim, evet evet.
<laughs> Evet.
sizin de bahsettiğiniz gibi maalesef o cinayete sebep olan hem bağ evi hem de o fıstık ağaçlarının önündeyiz. Yanımızda da rahmetli maktulün akrabası Erol Bey var. Erol Bey size zaten hem teşekkür edecek ayrıntılarla hem de olaydan biraz bahsedecek.
Öncelikle Müge Hanım size sonsuz teşekkürleri bir kere daha belirtmek istiyorum. Şu an aklıma bundan beş yıl öncesi geldi. İlk Antep'e yayın yapmaya geldiğiniz ekibiniz geldi. Onda da her şeyi bugünkü gibi net bir şekilde anlatmıştık. Ama beş yıl sürdü. Sonunda zaferle sonuçlandı. Biz biliyorduk. İnkar etmedik. Ne olduysa ne bittiyse hepsini doğru düzgün bir şekilde anlattık. Lafımızın içine yalan katmadık. Şu an onun verdiği gururu taşıyoruz. Amcamız artık rahat uyuyabilir. Biz onun kanını yerde koymadık. Hiçbir zaman kötüler kazanamaz. Yine kaybettiler. Yani ne diyeceğimi artık bilmiyorum. Size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Asayiş Şube Büro'ya, cinayet masasına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Adliyeye, savcıya, hakime hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Melikşah Bey'e, avukatımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Ay ben de sizleri çok seviyorum. Diyorum ya, iyinin kazandığı e, olaylar Hepimizin gönlüne bir ferahlık veriyor. Peki Zeynep geldi mi evine? Hani bu içini yaptırmak istediğimiz eve. Zeynep geldi mi Erol? Gelmiş mi oralara? Zeynep'in evi de orası değil miydi işte?
Ablacığım Zeynep yok. Biz eve arka tarafta az önce girdik oralara, komple baktık. E, e, kapılarını çaldık. Diğer evlerin kapılarını çaldık. Bura bomboş. Bura kaderine terk edilmiş. Hiç kimse yok.
Ya aslında var ya hepimize ders olsun işte. Senin yerin, benim yerin, A tarafı, B tarafı. Sen fıstığı topla, sen fıstığı toplama. Bak ne oldu şimdi, ne oldu fıstıklar?
Hiç kimse hayrını görmedi.
Abi bak bir de bu kadar çok kapışılan şeyin gerçekten hayrı olmaz.
Bir şey, bir şey daha söylemek istiyorum Müge Hanım.
İzleyicilerimiz bunu şey, siz de takdir edeceksinizdir. Çok kapışılan şeyde bak çocuğu da çok kapışmak iyi değildir. Bir malı da kapışmak çok iyi değildir. Bir yemeği de kapışmak çok iyi değildir. Kimseye nasip olmaz.
Kimseye hayrı olmuyor.
Doğru.
Evet.
Böyle bir böyle bir ferah ferah yapacaksın.
Kesinlikle.
Herkes doyar o yemekten. Herkes mutlu olur. Ben buna inanılmaz inanıyorum. Kapıştılar kapıştılar bak bomboş karların altında. Evet. Oradan şimdi iki torba fıstık çıksa ne olacak? Çıkmasa ne olacak? Cezaevinde çürüyeceksin ömrünün sonuna kadar.
Birisi toprakta, diğerleri cezaevinde.
Heh, ne oldu şimdi? Ha, o fıstıkları bakalım kim toplayacak.
Buyurun işte.
Buyur Erol'cum.
Maalesef, maalesef. Allah gözlerini doyursun.
Ablacığım zaten o kadar işi aceleyle yapmış ki Cahit Bey, artık ona hoca da demeyeceğim, Cahit Bey diyeceğim. O da yayında olduğumuz için.
Ne hocası canım?
Bağın, bu gördüğünüz bağın tamamı, bakın orada kapı köşeden, köşeden bu köşeye kadar tapuda görünen kısmı, burayı da e, bir kısmını amcamı öldürdükten sonra satmış.
Öyle mi?
Orayı da piriketle çevrilmiş. Evet bakın dikkat edin. Ev tarafı, ev tarafı bölünmüş. Orada arada biriket var.
Hı hı.
Burayı satmış, bu kısmı satmış. Yani şu karlar altında olan ev olan taraf değil, bu kısmı satmış. Ben ben burayı çoktan beri gelmiyordum, görmüyordum, duymuştum. Şimdi bugün geldim, yayın için geldiğimde gördüm. Bu kısmı da amcamı öldürdükten sonra satmış.
Ay vallahi hayatım ne diyeyim yani e, evet beş yıldır büyük mücadele verdiniz. Çeken bilir, Allah kimseye çektirmesin. O duruşmalara girmek, insanlarla böyle birebir mücadele etmek, yalanları dinlemek kolay bir şey değildi. Ama sonuç e, kimsenin kanı yerde kalmadı. Evet. E, bu şekilde sonuçlandığı için hepimiz de adaletin yerini bulduğunu inandığımız için e, ben şahsen adaletin yerini bulduğuna kalben e, inanıyorum. Sizlerin de öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok mutluyuz.
Erol'cum çok teşekkür ediyorum. Büşra'cığım seni ve kız kardeşini de öpüyorum tatlı yanaklarından.
Çok teşekkür ediyorum Müge Hanım.
İnşallah daha güzel günlerde buluşmak üzere diye düşünüyorum.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Müge Hanım. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. Naim'cim sana da teşekkür ediyorum. Naim de Zeynep'e bakıyordu orada. Zeynep nerelerdesin bir ara bakalım. Aslında Naim tabii Zeynep'e hastanede bakmalı. Hastanelerde.
<laughs> Bana da tutturmuştu.
Gerçekten ya.
Sen bana taktın diye.
Hayır Zeynep ne yapacak acaba? Baktınız mı hastaneye?
Evet.
Ha, ben, çünkü Tarsus'ta cezaevindeydi sanırım.
Ben sen hasta değilsin. Tabii tabii.
Hayır Zeynep ne yapacak şimdi? O evde tek başına. Orada mı yaşayacak? Zaten kızıyla problemi var şimdi. Diğer bütün kardeşleriyle problemli.
Ya o bir şekilde yolunu bulacaktır yine. Ee, ben sen hasta değilsin dedikçe bana da sen bana taktın diye <laughs> bana çok kızgındı.
Ay sana, sen, sana da çok kızıyordu. Sana da çok kızıyordu.
Ee, hiçbir hastalığı yok. O bir şekilde hayatını bir şeyler yapıp yapıp e, yönlendirecektir yine.
Yazık işte ya, biten hayatlar.
Yani umarım doğru yolda gider, doğru yolda yönlendirir.
Ben çok üzülüyorum.
Öyle diyelim.
Şimdi kocası cezaevinde. Çocuklar zaten, çocukların büyükçe bir kısmı sosyal hizmetlerde.
Evet.
Ama tabii aradan geçen zaman içinde onlar on sekizi geçtiler, ne yaptılar bilmiyorum. Kızı zaten kendi hayatı... Kızı çok akıllı bir kızdı ya. Kızı zaten kendi hayatını kurmuştu. Ondan sonra Fatma mıydı ismi? Ondan sonra ne bileyim, Allah herkesin sonunu iyi etsin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.